Merhabalar, Hendek Alem'e hoş geldiniz. Halkımıza soruyoruz. Sizce insanlar neden mutsuz?
Yani ekonomik durumlardan olabilir. Türkiye'nin ekonomik durumlarından dolayı.
Hayat şartlarından.
Neden mutsuz? Parasızlıktan olabilir mi?
İnsanlar neden mutlu olsun ki? Şey, memleketin halini görüyorsun. Memlekette ne var? İşsizlik var, parasızlık var, emeklinin maaşı yok, her şey var. Yok yok.
Geçim derdinde.
Mutlu olmak istemiyorlar aslında. Yani pa- parayla, pulla, eşyayla mutlu olmaya çalışıyorlar da e, o şekilde mutlu olunmuyor. Ha, mutluluğu maddiyatta arıyorlar. Bir tek o yani. Yoksa herkes mutlu.
Pahalılıktan, hayat pahalılığından, kiraların artışından.
Yani hep şeyden, paradan, hep o sıkıntı orada.
İnsanlar geçmişten kaderle alakalı durumlardan mutsuz. Bizim şeylerimiz atalarımızdan gelen şirklerle, kötülüklerle, yanlışlarla, kaderle alakalı, o yüzden mutsuzlar.
Para yok abla, ekonomi.
Ya bence sevmiyorlar artık hayatı ya. O bulunduğu konumu sevmiyorlar. Fakat bence eskiden daha, nasıl diyeyim, insanlar daha mutluydu çünkü bulunduğu noktayı seviyorlardı.
Şimdi insanoğlunun yediğinden içtiğinden insanoğlu mutsuzdur. Mesela bütün yedikleri hiçbirisi organik değil. Tüketiyorlar böyle mesela gıdaları, ondan sonra hastaneye sıra almaya gidiyorlar. Ondan sonra sıra bulamıyorlar, ondan sonra mutsuz oluyorlar. Onun için yediklerinden içtiklerinden memnun değiller yani. Bu kadar basit yani.